Gençler merhaba. Bu videoda Avcılık ve Yaban Hayatı bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhaba. Yine bir meraklısına bölüm tanıtımı yapacağız. Önce bu bölümün iş tanımıyla başlayalım.
Yaban hayatının korunması, yönetimi ve işletilmesi için doğa sevgisi taşıyan, teknik bilgi ve beceriye sahip ara, ara elemanlara ihtiyaç duyulmaktadır. Bu program özellikle yaban hayvanlarının envanterini, sayımını, üretimini, habitatlarının geliştirilmesini, popülasyonların izlenmesi ve düzenlenmesini, özel ve kamu avlaklarının geliştirilmesini ve işletilmesini kapsamaktadır.
Evet, gayet güzel. İş olanakları.
Mezunlar Orman ve Su İşleri Bakanlığı'na bağlı olan Milli Parklar Genel Müdürlüğü dahilindeki milli parklarda, ulusal parklarda, tabiat parklarında, tabiat koruma alanlarında çalışabilmektedir.
Evet, bir de üniversite taban puanlarına bakalım.
En yüksek puan ile alan üniversite İstanbul Üniversitesi olmuş, iki yüz elli üç puan, sekiz yüz seksen dokuz bin sıralama. En düşük puan ile alan devlet üniversitesi ise Çankırı Karatekin Üniversitesi olmuş, yüz doksan puan, bir milyon altı yüz doksan altı bin sıralama.
Evet. K P S S'de ataması
Düzenli olmasa da var diyebiliriz. Son beş yılda yüz otuz sekiz, yüz otuz kişilik kontenjan açılmış, atama taban puanı yetmiş yedi olmuş.
güzel. D G S geçiş hakkı da var.
De, evet. Orman Mühendisliği ve Yaban Hayatı, Ekolojisi ve Yönetim bölümlerine geçiş hakkı tanınıyor hocam.
Güzel. Aslında şöyle diyeyim, çok fazla sayıda üniversitede olmasa e, yine meraklısına bu bölüm güzel bir bölüm derdim. K P S S'de ataması hiç yok değil, var. Son beş yılda yüz otuz kişilik kontenjan açılmış olması da güzel aslına bakarsan. Atama puanı da gayet uygun aslına bakarsan. yetmiş yedi bizde böyle sanki bir şey hesabı yaparmış gibi oluyor ama yetmiş yedi puan alınmayacak bir puan değil.
Evet.
Şimdi bu tip bölümlere ben şöyle diyeyim, gayet idealist arkadaşlara, yani bu işe meraklı, hevesli arkadaşlara tavsiye ederim bu bölümleri, yani bu tip bölümleri. Zira çünkü mezun olduktan sonra hani devlette iş bulabilme ihtimali belki bir atama döneminde hiç atanmayacak. Ola ki çevre dostu bir <laughs> ne diyelim hükümet politikası izlenmeye başlayacak. Yani bu işlere gerçekten el atılacak, kontenjan ayrılacak. Yani şöyle oluyor bu tip bölümlerde. Yani bir dönem, iki dönem hiç atama yapılmıyor. Ondan sonra tak diye bir beş yüz kişi atama yapılıyor. Hatta yetmiş puanın altı bile atanıyor bu tip bölümlerde.
Evet.
Yani böyle bir tezat bir ülkeyiz. Ama bizim ülkenin şimdiki koşullarını düşündüğün zaman yani ben bu bölüme giderim, iki üç sene sonra devlet babadan de şeyimi alırım. Ee, ne diyeyim, e, görevimi alırım diyenlere çok fazla tavsiye edeceğim bir bölüm değil. Ama yani dediğim gibi meraklısına bir bölüm. Bir de
Hocam bir de şunu söylemek istiyorum size.
söyle.
Yorumlardan çıkarımım şu arkadaşların bir yanılgısı. Mesela biz burada yüz otuz kişi diyoruz. Taban puan yetmiş yedi. Bir yerde bin iki yüz atama yapılmış. Taban puan diyelim ki seksen. Biz onu daha iyi bir bölümmüş olarak gösteriyoruz. Hani onlar da sanki bu taban puanlara bakıyorlar. Mesela üç yılda bir atama yapılmış. Taban puan yetmiş. Bunu daha iyiymiş gibi görünüyorlar. Sizce taban puana mı bakılmalı, açılan kontenjana mı? Onu da açıklayalım da.
Ya ben, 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 ben şimdi şöyle söyleyeyim. Bunun aslında bununla ilgili bir ekstra bir video hazırlayacağız.
Evet, evet.
Şimdi ben bu bölümden mezun olsam şahsen ben kendim, yani benim gençlik halimi düşünerekten söylüyorum.
Evet.
Ya arkadaş yetmiş yedi puan değil, ben doksan iki alırım. Yani çünkü bu bölüme gidecek adamın gerçekten ne dedim? İdealist olması lazım dedim, değil mi?
Evet. Evet.
Yani bu işin meraklısı, heveslisi. Ben bu bölümü okurum. Devlet baba iki kişi alacaksa bile o iki kişiden biri ben olurum.
Evet.
Yani bizim arkadaşların e, yanlış anladığı şey o. Yani kimseyi üzmemek için de hani yorumlara bırakıyorlar bazı e, ne diyelim mesajlar.
<laughs>
Ya şimdi o arkadaşlar için güzelce bir şey yapacağım ben. Ee, bir video, bir video hazırlayacağız.
Genel bir video.
Şimdi bizim ülkemizde çok sayıda üniversiteye giren var. Yani tamam üç milyon iki yüz bin kişi T Y T'ye girecek bu sene. Ee, üniversitelerdeki kontenjanlar da çok kalabalık.
Evet.
Yani biz hiç kimse kusura bakmasın, şöyle bir dünya yok. Yani sen atıyorum Türkiye'de bir milyon altı yüz bin sıralamayla girdiğin bir bölümden durup da ya hani bir milyon altı yüz bin sıralamayla girmişsin sen.
Hocam. Evet. Mesela burası da bir milyon altı yüz doksan altı.
E, ondan sonra bir bölüme gitmişsin. Tamam, iki yıllık bir bölüm okumuşsun. Ondan sonra efendime söyleyeyim atanamadım diye ağlıyorsun. Ya arkadaş sen bir milyon altı yüz bininci olmuşsun. İki yıllık bir bölüm bitirmişsin. K P S S'den de yetmiş yedi ile atanan bir bölüm var. E, bir zahmet bir yerde çalış. Yani bunu diyorum, yani kimseyi üzmemek için. Ha bak ne dedim bu bölüm için? Meraklısına dedim, değil mi? Meraklısına gidersin, bu bölümü öğrenirsin, işi öğrenirsin, heves edersin. Gerçekten çevrecisindir. Yaban hayatını koruma, destekleme yönünde adımlar atmak istiyorsundur. Bu tamam. E iki sene açıkta kalabilirsin. Ama o iki sene içinde iyi çalışırsın. Bırak yetmiş yediye doksan alırsın.
Bir kişi alır sen girersin.
Bir kişi alsa bile sen girersin.
Evet.
Ama dediğim gibi bu tip bölümler şu anlamda tehlike bölümler. Devlet baba uzun dönem alım, alım yapmaz. Sonra bir kontenjan açar. beş yüz kişilik bu sene bir atama yapar. Sonra bırak yetmişi, ne diyeyim elli alanı bile atıyor. Yani çok var öyle bölüm.
Evet, bazen öyle oluyor.
Diyeceğim bu, bu bölüm için.
Peki hocam, teşekkürler. Gençler Tercih Danışmanlığı ve Eğitim Koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.